Ebu Hureyre radıyallahu anh eshab-ı kiram arasında en çok hadisi şerif bilen ve rivayet edenlerdendir. İsmi Abdurrahman bin Sahr'dır. Yemen'in Devs kabilesindendir. Künyesi Ebu Hureyre'dir. Bu künyenin verilişini şöyle anlatır. Bir gün kaftanımın içinde küçük bir kedi taşıyordum. Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem Efendimiz gördü. Nedir bu buyurdu. Ben de kedicik dedim. Bunun üzerine Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem Efendimiz bana ey kedicik babası buyurdu. Ebu Hureyre radıyallahu anh 57 miladi 678 senesinde 78 yaşındayken Medine-i Münevvere'de vefat etti. Ebu Hureyre radıyallahu anh hicretin 7. senesinde miladi 628 Hayber'de Müslüman oldu. Gençliğinde fakirlik ve sıkıntı içinde yaşamıştır. Müslüman olduğunda 30 yaşını geçmişti. Yemen'deki Devs kabilesinin en ileri gelenlerinden ve meşhur şair olan Tufeyl bin Amr radıyallahu anh vasıtasıyla Müslüman oldu. Tufeyl bin Amr radıyallahu anh Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem efendimizin duası ve emri üzerine kabilesini İslam'a davet edince ilk kabul eden Ebu Hureyre radıyallahu anh oldu. Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem efendimizin hep huzurunda bulundu. Bunun için pek çok hadis-i şerif işitmiş ve rivayet etmiştir. Eshab-ı kiram arasında muhacirin ve ensarın birçoklarının bilmediği hadisi şerifleri Ebu Hureyre radıyallahu anh bilirdi. Çünkü eshab-ı kiramın çoğu işgüç sahibi olduğundan bir kısmı çarşıda, pazarda çalışır, bir kısmı ziraatle meşgul olurdu. Eshab-ı kiramdan bir kısmı ise kendini tamamen ilme vermiş olup Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem efendimizin huzurunda bulunurdu. Bunların en başında gelen Ebu Hureyre radıyallahu anh idi. Hadis-i şerif öğrenme hususundaki gayreti bizzat Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem efendimiz tarafından açıkça ifade edilmiştir. Bir gün kıyamet günü şefaatinize nail olacaklar kimlerdir ya Resulallah diye sormuştum. Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem efendimiz, ey Ebu Hureyre, senin hadise karşı hırsını bildiğim için hiç kimsenin senden önce bu suali bana sormayacağını biliyordum. Kıyamet günü benim şefaatime kavuşacak olan kimse hulusi kalb ile la ilahe illallah diyen kimse olacaktır buyurmuştur. Hep Abdestli bulunur ve Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem Efendimiz abdestli olan vücut azasına cehennem ateşi dokunmaz buyurdu derdi. Bir defasında kıyamet gününe dair bir hadis-i şerifini rivayet ederken birdenbire feryat edip kendinden geçti. Bir müddet sonra kendine gelince kıyamet günü için Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem Efendimiz buyurdu ki: Kıyamet günü Allahü Teala'nın insanları hesaba çekeceği gündür. Kur'an-ı Kerim'e, onun emirlerine uyanlar, hak yolu tutanlar makbul olup uymayanlar cezalandırılacaktır. Kur'an-ı Kerim'i bilip okuyan, öğrenip öğretenlerden amel etmeyenlerin vay haline. Kur'an-ı Kerim'de insanlara emirler vardır. Fakiri himaye etmek, sadaka vermek, akrabayı ziyaret etmek. Bunların hepsini yerine getirmek gerekir. İşte bunun için kıyamet gününden korkarım dedi. Ebu Hureyre'nin radıyallahu anh rivayet ettiği hadis-i şeriflerden bir kısmı şunlardır. Bir kimse bir müminin dünya üzüntülerini giderip ferahlandırırsa Allahü Teala da kıyamet günü onun üzüntülerinden birini giderir. Her kim bir Müslümanın ayıbını örterse Allahü Teala da dünya ve ahirette onun ayıbını örter. Her kim eli dar olan borçluya kolaylık gösterirse Allahü Teala da dünya ve ahirette ona kolaylık gösterir. Bir kul din kardeşine yardımda bulundukça Allah da ona yardım eder. Bir kimse ilim tahsili için yola çıkarsa bundan dolayı Allahü Teala ona cennet yolunu kolaylaştırır. Herhangi bir cemaat camilerden birinde toplanıp Kur'an-ı Kerim okur, onların üzerine sükûnet nazil olup onları rahmet kaplar, melekler onları kuşatır. Cenab-ı Hak da onları nezdinde olan melekler ve peygamberlerle zikreder. Ameli kendisini geride bırakan kimseyi nesebi ileri götüremez. Müslümanın Müslüman üzerinde hakkı beştir. Bunlar: selam almak, hastayı ziyaret etmek, cenazeyi teşyi etmek, davete icabet eylemek, kabul edip gitmek, aksırana yarhamüke Allah, Allah sana rahmet etsin demek. Herhangi bir kul Dünyada diğer bir kulun aybını örterse, kıyamet gününde Allah da onun aybını örter. Birbirinize haset etmeyiniz. Alışverişte birbirinizi aldatmayınız. Birbirinize dargın durmayınız ve birbirinizden yüz çevirmeyiniz. Birinizin bitmek üzere olan pazarlığını bozmayınız. Allah'ın kulları, kardeş olunuz. Müslüman, Müslümanın kardeşidir. Ona zulmetmez, onu yardımsız bırakmaz, ona hor bakmaz. Rasulullah sallallahu aleyhi ve sellem Efendimiz üç defa göğsünü işaret buyurarak takva işte buradadır. Bir kimsenin şerir olması için Müslüman kardeşini hor görmesi kâfidir. Müslümanın Müslümana kanı, malı, ırzı haramdır buyurdu. Ramazan ayı gelince cennet kapıları açılır, cehennem kapıları kapanır ve şeytanlar bağlanır. İnsanların cennete girmelerine en çok yardımcı olan takva, Allah korkusu ve güzel ahlaktır. Kadın elbisesi giyen erkeğe ve erkek elbisesi giyen kadına lanet olsun. Allahü Teala kulum farzları yapmakla bana yaklaştığı gibi başka şeyle yaklaşamaz. Kulum nafile ibadetleri yapınca onu çok severim. Öyle olur ki benimle işitir, benimle görür, benimle her şeyi tutar. Benimle yürür, benden her ne isterse veririm. Bana sığınınca onu korurum buyurdu. Bir zaman gelir ki Müslümanlar birbirlerinden ayrılır, parçalanırlar. Şeriatı bırakıp kendi düşüncelerine, görüşlerine uyarlar. Kur'an-ı Kerim'i mizmarlardan, yani çalgılardan şarkı gibi okurlar. Allah için değil, keyf için okurlar. Allahü Teala bunlara lanet eder, azap verir. Ebu Hureyre'nin radıyallahu anh şöyle dediği rivayet edilmiştir. Biri, "Ya Resulallah, kime iyilik edeyim?" diye sordu. Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem Efendimiz, annene buyurdu. Sonra kime diye sordu. Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem Efendimiz, annene buyurdu. Sonra kime diye sordu. Annene buyurdu. Adam tekrar sonra kime diye sordu. Rasulullah sallallahu aleyhi ve sellem Efendimiz, babana buyurdu. Mü'minlerin iman bakımından en mükemmel olanı ahlakı en iyi olanlarıdır ve hayırlı olanlarınız da kadınlara karşı hayırlı olanlardır. Allah'a ve kıyamet gününe iman edenler komşusuna eziyet etmesin. Allah'a ve ahiret gününe imanı olan misafire ikram etsin. Allah'a ve ahiret gününe iman etmiş olan ya hayır söylesin ya sussun. Bir gün eshab-ı kirama karşı müflis kime denir biliyor musunuz buyurunca eshab-ı kiram parası ve malı olmayan kimseye diyoruz dediler. Rasulullah sallallahu aleyhi ve sellem efendimiz buyurdu ki: Ümmetim arasında müflis şu kimsedir ki kıyamet günü defterinde çok namaz, oruç ve zekat sevabı bulunur. Fakat bir kimseye sövmüş, iftira etmiş, malını almış, kanını dökmüş, dövmüş. Sevapları bu hak sahiplerine dağıtılır. Hakları ödenmeden önce sevapları biterse hak sahiplerinin günahları bunun üzerine yükletilir. Sonra cehenneme atılır. Ebu Hureyre radıyallahu anh buyurdu ki, biri Ebu Hureyre'ye radıyallahu anh, ilim öğrenmek isterim. Fakat sonra kaybederim diye korkuyorum demesi üzerine Ebu Hureyre Hazretleri, asıl ilmi kaybetmek bu düşünceyle onu öğrenmemektir diye cevap verdiler. Kıyamet günü Allahü Teala'nın huzurunda kıymetli olanlar vera ve zühd sahipleridir. Kur'an-ı Kerim okunan eve bereket, iyilik gelir. Melekler oraya toplanır. Şeytanlar oradan kaçar. Kıyamet günü kul Allahü Teala'nın huzuruna getirildiğinde Cenab-ı Hak ona: Ey kulum, sen benim için dostlarımı sevdin mi? Ta ki ben de o dostlarım için seni seveyim buyuracak. Ebu Hureyre radıyallahu anh şöyle anlatır. Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem efendimizle oturuyorduk. İçimizden birisi kalkıp gitti. Bunun üzerine denildi ki, Ya Resulallah, herhalde rahatsız olup gitti. Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem Efendimiz buyurdu ki, arkadaşınızı gıybet ettiniz, etini yediniz. Bir zaman gelir ki Müslümanlar birbirlerinden ayrılır, parçalanırlar. Dinlerinin emirlerini bırakıp kendi düşüncelerine, görüşlerine uyarlar. Kur'an-ı Kerim'i mizmarlardan, yani çalgılardan şarkı gibi okurlar. Allah için değil, keyf için okurlar. Böyle okuyanlara ve dinleyenlere hiç sevap verilmez. Allahü Teala bunlara lanet eder, azap verir buyuruldu. Rasulullah sallallahu aleyhi ve sellem Efendimiz Ebu Hureyre'ye radıyallahu anh sık sık nasihat ederek buyururdu ki: Ya Eba Hureyre, benim ile arş gölgesinde gölgelenmek istersen her gün 100 defa salavat-ı şerife getir. Mahşerde benim havzımdan içmek istersen mü'min kardeşinle 3 günden fazla dargın durma. Ya Eba Hureyre, mü'minlerin büyüğü benden sonra o kimsedir ki Allahü Teala ona mal verir. O da gizli ve aşikâre hak yoluna harcar ve yaptığı iyilikleri kimsenin başına kakmaz. Ya Eba Hureyre, oruç tuttuğun vakit orucunu erken aç. Yani akşam olduğu anlaşılınca hemen iftar eyle. Benim ümmetimden hayırlı o kimsedir ki iftarda acele eder ve sahur yemeğini geç yer. Zira sahurda çok rahmet ve bereket vardır. Ve benim ümmetim Ramazan-ı Şerif'in orucunu güzel ve tam olarak tutsa, Hak Teâlâ Hazretlerinin bayram gecesi vereceği sevabı, nimet ve ihsanı kendi zatından başkası bilmez. Hak Teâlâ Hazretleri azametiyle buyurur ki, oruç benim rızam içindir. Vereceğim sevabı da kendim bilirim. Ya Eba Hureyre, Allah'tan başka hiçbir şeye ümit bağlama. Allah'a tevekkül eyle. Bir arzun varsa Allahü Teala'dan iste. Allahü Teala'nın adet-i ilahiyesi şöyle cari olmuştur ki her şeyi bir sebep altında yaratır. Bir iş için sebebine yapışmak ve sonra Allahü Teala'nın yaratmasını beklemek lazımdır. Tevekkül de bundan ibarettir. Ya Eba Hureyre, sapıtana doğru yolu göster, cahile ilim öğret. Böylece sana şehitlik mertebesi verilir. Ebu Hureyre radıyallahu anh buyurdu ki, bir gazada Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem efendimize kâfirlerin yok olması için dua buyurmasını söyledik. Ben lanet etmek için, insanların azap çekmesi için gönderilmedim. Ben herkese iyilik etmek için, insanların huzura kavuşması için gönderildim buyurdu ve Enbiya suresinin seni alemlere rahmet, iyilik için gönderdik mealindeki 107. ayetini okudu. Ebu Hureyre radıyallahu anh hazretleri ibadetlerine çok dikkat ederdi. Farz ibadetlerden sonra nafile ibadetlere de devam ederdi. Mutlaka gece namazı da kılardı.
Rasulullah sallallahu aleyhi ve sellem efendimizden işittim. Buyurdu ki, Allahü Teala buyurdu ki, kulum farzları yapmakla bana yaklaştığı gibi başka şeyle yaklaşamaz. Kulum nafile ibadetleri yapınca onu çok severim. Öyle olur ki benimle işitir, benimle görür, benimle her şeyi tutar, benimle yürür. Benden her ne isterse veririm. Bana sığınır.